Selamlar hepinize. LPL 3. karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bu sezonun sonu karnesi LPL adına ama playoff değerlendirmelerimizi de burada yapacağız. Çünkü bu karneden bu yayınlandıktan yaklaşık 2-3 gün sonra başlıyor olacak LPL playoffları. Bu videoyu biraz daha hızlı geçmeye çalışacağım. En azından baş kısımları, yani takımların hepsini değerlendirdiğim baş kısmı hızlı geçmeye çalışacağım. Takımların notlarını vereceğim. Sezon ödüllerimi dağıtacağım. Daha sonrasında playoff eşleşmelerine geçeceğiz. Hemen sezonun notlarıyla başlayalım. Victory 5 tahmin edebileceğiniz üzere F aldı. Yani bu nasıl bir performans? Gene 0-16 bir sezon. Thunder Talk Gaming onlar da F alarak sezonu kapattılar. Ultra Prime sezonun sonunda belli çıkışlar göstermiş olmasına rağmen belli bir uyum yakaladıktan sonra ekstra sıra dışı şampiyon seçimleriyle bir şeyler de yapmış olmalarına rağmen playoff'a sokabilecek kadar oynayamadılar kendileri. O yüzden D aldılar. Rogue Warriors onlar da sezonun orta döneminde aslında sürpriz galibiyetler almışlardı ama sonunu onlar da iyi getiremediler. Onlar da D alarak sezonu kapattılar. Invictus Gaming sezon sonuna doğru tuhaf tuhaf tepedekilerin canını sıkacak sert galibiyetler almalarına rağmen aşağıdaki orta veya orta sıralardaki takımlara yenildiler. Ve ben açıkçası Invictus'un da bir devrin kapandığını düşünüyorum. Artık bu şekilde devam etmeyecek. Yani tabii ki kontratları falan var. Tabii ki oynamaya devam etmek isteyeceklerdir ama The Shy Rookie ikilisini muhtemelen bir de aynı yerde görmeyeceğiz. Umarım Rookie de daha iyi bir takıma gitme fırsatı yakalar. JD Gaming sezonun orta döneminde yaşadığı düşüşü sezonun sonuna kadar yansıttılar. Geçen videoda 7-5'lerdi. Üstelik 2 maç üst üste kaybetmişlerdi. Sezonu 7-9'la bitirdiler. Yani 6 maçlık bir mağlubiyet serisiyle bitirdiler sezonu. Çok yakışıksız, onların standardına hiç uymayan bir şekilde bitirdiler ama biraz ben bu arada bu denli düşmelerini beklemiyordum ama iyi olmadıkları da aşikardı. Ama bu kadar düşmelerini herhalde kimse beklemiyordu bu sezona gelirken. Ama ben JD Gaming'de de bayağı bir yapısal değişiklik olacağını düşünüyorum. Onların bu sezonki notu C. LGD tecrübeli, daha veteran oyunculardan kurulu yeni bir yapılanmaya gittiler ve playoff'u tekrardan istedikleri belliydi ama onlar da biraz arada kaldılar. Onlar da sezonu aslında fena başlamamışlardı. Özellikle orta dönemde playoff'un içine girecekmiş gibi gözüküyorlardı. Ama sezonu iyi kapatamadı LGD'de. Onlar da C alarak sezonu kapattılar. OMG uzun yıllar sonra ilk kez playoff'a giriyor. Özellikle Cream'in bireysel performansı artışı, işte Aki'nin bireysel performans artışı falan derken OMG sezonun sonunu hiç fena getirmedi. Özellikle JD Gaming'den aldıkları galibiyet onları playoff yarışında çok önemli bir noktaya soktu ve son sıradan playoff'a girmeyi başardılar. Suning, ha bu arada OMG'nin notu C artı. Suning bence çok iyi bir sezon geçirmedi Suning tarafı. Genelde tepedekilerden maç çalmakta çok zorlandıklarını da gördük hatta. Sanırım bir tane Top Esports'tan çalmışlardı. Evet, Top Esports'tan çalmışlar.
Kalanında çok zorlandılar üsttekilerin. Açıkçası playoff'a girerken çok da bir ümidim yok Suning'den. Tabii ki buraları oynayıp genelde performansını bu bölgelerde artıran bir takım oldu Suning ama bu sene herkesin çok iyi performansı var. Açıkçası gene bir şekilde ilk turu geçerler diye, geçme ihtimalleri olduğunu düşünüyorum ama sonrasında bence çok canları yanacak Suning'in de. Onların bu sezonki notu B-. LNG sezona muazzam başlayıp sezonu felaket bitiren takımlardan bir tanesi. 6-0 mı 7-0 mı ne başlamışlardı. Dümdüz ediyorlardı herkesi. Ama işler kötü gittikçe kadroda değişiklikler yaptılar. Kadroda değişiklik yaptıkça uyum bozuldu ve daha da kötüye gitti işler. Açıkçası LNG'den de playoff'ta herhangi bir ümidim yok benim yine. Yani Tarzan bir şekilde playoff'a sokuyor ama sonrası yok. O yüzden Tarzan'ın da buradan gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Onların da bu sezonki notu B-. Team WE fena bir sezon geçirmediler. Ve son haftaya kadar, hatta son maça kadar da bayağı tepeye çıkma ihtimalleri vardı. Son maçlarında Top Esports oynuyorlardı. Kazansalar 3. olacaklardı. Üçüncü yarışın içine giriyorlardı yani. Fakat bazı problemler, özellikle son seride işte bir sağlık sorunları falan da yaşadılar. Bir oyuncular missing hastaneye kaldırıldı falan. Düzgün de bir seri oynayamadılar açıkçası kendi standartlarında. Ve 16 ile kapattılar ama kötü bir oyun olduğundan dolayı değil. Özellikle Breathe'in performansının artışı, işte zaten iyi giden şeyler vardı Beishang tarafında, Erk tarafında falan. Bu iyi giden şeylerle beraber Breathe'in performans artışı da bence onları playoff'ta iyi bir noktada tutuyor ve ben playoff'ta da açıkçası tur atlayacaklarını düşünüyorum. Birazdan tabii ki oraya geleceğiz. Onların bu sezonki notu B. Bilibili Gaming sezonu çok kuvvetli bitiren takımlarımızdan bir tanesi. 3 galibiyetlik bir seriyle kapattılar. Sonra öncesinde hemen Rare Atom'a yenilmişlerdi ki çok yakın bir seriydi. Yani burayı da kurtarsalar zaten iyice tepeye çıkacak. 3. olacaktı Bilibili Gaming bu maçı da kurtarsaydı. Ama özellikle RNG galibiyeti onlara bence hemen playoff öncesinde çok büyük motivasyon verecektir. Gerçi RNG'ye karşı ters geliyor Bilibili Gaming. Birkaç mevsimdir yenemiyor zaten RNG onları. Ama sezon kapanışı anlamında ben güçlü bir bitiriş yaptığını düşünüyorum Bilibili Gaming'in. Playoff'ta da zaten 6. sırada oldukları için bir üst turdan başlıyorlar ve iyi bir noktadan başlıyorlar açıkçası. Ben onların da yani karşılarına tabii ki gelecek rakibe göre değişir ama o senenin bu sene olduğunu düşünüyorum Bilibili adına. Playoff'ta maç kazanabilecek durumda olduklarını düşünüyorum. Seriyi de kazanabilecek durumda olduklarını düşünüyorum açıkçası. Özellikle bireysel anlamda çıkış yakalamış oyunculara da sahipler. İşte Aiming'in tekrardan form tutmuş olması ki ben çok yetenekli bir oyuncu olarak görüyorum Aiming'i. Yani keşke biraz da kafayla oynamaya başlasa diye. Hafif hafif kafayla da oynamaya başladı. Bakalım Bilibili Gaming'in önünde neler olacak. Onların bu sezonki notu B artı. Top Esports, onlar da sezonu iyi bir bitiriş yaptılar. Özellikle sezonun ikinci yarısında, yani 4. haftadan sonra falan Knight kafayı yedi. Çıldırmış gibi oynuyor Knight. Zaten rekor falan kırdı. Solo kill rekoru kırdı yani. Böyle bir çok Knight'ın oyun stilini ve Knight'tan beklediğiniz şeyleri çok anlatan bir şey bu. Adam solo kill rekoru kırdı.
Ya bu işte zaten Top Esports'u tanımlayan şey bu. Canavar gibi bir orta koridorları var ve çok iyi tamamlayıcılara sahipler. Özellikle işte 369 Qingtian değişikliklerinden sonra biraz hani gene 369'da Qingtian'dan sonra tekrardan gelen 369 gene böyle intlemeye niyetli maçlar oynadı ama o kadar da ağır intlemeyince, The Shy seviyesinde intlemeyince Knight aldı götürdü, sezonu da çok iyi kapattırdı takımına. B artı ile bitirdi sezonu Top Esports. Dördüncü sırada RNG var. Çok kötü başladıkları sezonu çok iyi kapattı onlar da. 1-5 başladıkları sezonu 16 bitirdiler. Ki 11-5'e doğru da gidiyorlardı ama son maç Bilibili Gaming yine RNG takıldığı noktalardan bir tanesi. Çok iyi bir sezon geçiren Xiaohu var ama diğerleri MSI seviyesinin biraz gerisindeler. Ming hariç. Ama kalan 3 parça yani Wei, Cryin ve Gala'nın biraz performansını arttırması gerekiyor bu playoff'a gelirken. Onların bu sezonki notu B artı. Rare Atom benim izlemeyi en çok sevdiğim takımlardan bir tanesi bu ligde. Çünkü bir LPL takımından ziyade bir LCK takımı gibi oynuyorlar. Çok istikrarlılar bir kere. Herhangi bir LPL takımında görmediğiniz seviyede bir istikrara sahipler. Belki EDG'yi bu konuda biraz baz alabiliriz onların da. Fakat çok da genç bir kadrolar. Yani bu kadar genç bir kadronun yani takımın en yaşlı oyuncusu galiba iBoy ya. Yanlış bir şey söylememişim ama sanırım takımın en yaşlı oyuncusu iBoy. 99'lu olması lazım. 2000'liymiş iBoy'da. Pofo'ymuş 99'lu olan, evet. Yani iki kişi 2002'li. Bir tanesi 99'lu, biri 2000'li, biri 2003'lü. Hani hep bahsediyorum zaten Rare Atom'un gençliğinden, tecrübesizliğinden falan ama hiç öyle oynamıyorlar. Çok olgun, çok düzenli, çok tertipli bir oyunları var. Çok da beğeniyorum Rare Atom'u. Umarım da Worlds'e gelme fırsatı yakalarlar. Evet, birçok fan favorite diyebileceğimiz, seyirci tarafından çok sevilen bir sürü kulüp var burada. İşte WE gibi, işte RNG gibi, EDG gibi ki muhtemelen hani EDG ve FPX'in geçen sezonki, hatta RNG'nin geçen sezonki başarılarını ele aldığımız zaman muhtemelen bu üçü gelecek. Diğer yandan da Knight'ın bu performansı Top Esports'un gelmesi gerekiyor. Ama şöyle söyleyeyim. Bana sorarsanız açıkçası yani FPX ve Top Esports'tan sonra üçüncü görmek istediğim takım onlar olur. Çok görmek istiyorum onları uluslararası bir sahnede. Özellikle Hang'ın ki güncellenen Team Halpern'e de dahil edildi Hang. Özellikle Hang'ın neler yapacağını çok merak ediyorum. Bir Worlds ortamında çok da iyi sezon geçirdiler. Çok derli toplu, düzenli, iyi bir oyun. A ile sezonu kapattı Rare Atom. İkinci sırada EDG var. Çok sezonun başını ve ortasını çok iyi oynadılar ama sonu hiç iyi gelmedi EDG'nin. Çok fazla üst üste maç kaybetti EDG. İşte RNG'ye yenildiler, WE'ye yenildiler. Üst üste bunlara yenildiler. Son maçta da FPX'e yenilip birinciliği de kaptırdılar aslında. Bayağı da güzel seriydi bu arada. Birazdan önereceğim serilerden de o maçtan bahsedeceğim. Çok eğlenceliydi izlemesi, keyifli. EDG sezonu iyi kapatamadan buna rağmen sezon başındaki ve ortasındaki performansıyla tepede kalmayı aslında bir nebze garantilediler ve şu anda ikinci sıradan playoff'a giriyorlar. Geçen mevsim zaten üçüncü bitirmişlerdi playoff'ları da. Çok büyük ihtimalle Worlds'e geleceklerini düşünüyorum açıkçası. 4 slotundan birini alacağını düşünüyorum EDG'nin.
Ki biraz şey modu da var. Biraz geçen mevsime kıyasla oyun stili de değişti. Yani tamamen her şeyi Viper'a yıkalım, Viper'a taşıtalım modundan da biraz çıkmış gibi gözüküyorlar. Daha iyi bir oyun stilleri olduğunu söyleyebilirim bu mevsime gelirken. Sezonda A- alarak kapattı EDG. Sezonun tam A alan tek takımı FPX, 3 mağlubiyetli bir sezon geçirdiler. Çok tertemiz oynadılar. Özellikle sezonun ikinci yarısını zaten 8 galibiyet serisi boşa olan bir şey değil. Tesadüfi bir şey değil. Sezonun başında aslında o kadar da iyi gözükmüyordu FPX. Ama çıldırmış gibi oynayan bir Doinb var onlarda da. Sezonun başından sonuna çok iyi oynadı Doinb. Ama daha da güzeli var bu takım için. Bu takımı sevenler için, FPX'i sevenler için. Tian'ın canı League of Legends oynamak istiyor. Tian League of Legends oynamak istediği için şu anda asıl bu durumdalar. O yüzden zaten birinci oldular. Ki EDG serisinde de mesela bir maçı inanılmaz domine etti. Gerçi maçı kaybettiler sonradan ama olsun. Yani yapması gereken her şeyi yaptı aslında Tian. Tian oynamaya gelmiş durumda. Nuguri'yi birkaç maç ara ara böyle maçlarda bir yedeklediler. Xiaolaohu'yu oynattılar. Ki Nuguri şeyi hissiyatı veriyor. Sanki bu takımın tam parçası değilmiş hissiyatı da veriyor ufak tefek, onu söyleyeyim. Ama o kadar yetenekli ve o kadar iyi bir oyuncu ki illaki kullanılacaktır Nuguri. Her yerde yani kullanılacaktır. Problem olacağını da düşünmüyorum. Açıkçası FPX'in zaten bir süredir de en büyük şampiyonluk adayım olduğunu da söylüyorum. Hala bence en büyük şampiyonluk adayı bu sezon için. FPX LPL'de onlar sezonunda zaten birinci bitirdiler ve A alarak kapattılar. Şimdi gelelim önereceğim maçlara. Bu dönemdeki maçlardan. Burası neresi? Bu değil. Şu seri eğlenceliydi. RNG Rare Atom serisi açıkçası tepelerde bu kadar fark olmasını beklemeyeceğiniz serilerden bir tanesiydi. Yani halihazırda RNG Rare Atom'un arkasında kaldı sezon sonunda. Ama buna rağmen RNG'nin ne olduğunu gösterdiği bir seriydi aslında. O yüzden hoşuma gitti. İzleyebileceğiniz bir seri. 8. hafta 3. gün, yani 5. gün Cuma günü maçı. Güzel bir seriydi. Eğlenceliydi. Ben çok memnun kaldım izlerken. 9. haftanın ilk gününde Suning Rare Atom maçı var. Özellikle seri çok çekişmeliydi. Yani Suning playoff'ta bir sıkıntı çıkarma ihtimali olduğunu gösteren maçlardan bir tanesiydi. Ama aynı zamanda Rare Atom'un da ne kadar disiplinli, derli toplu bir takım olduğunu da gösteren bir seriydi bence. O yüzden izleyebilirsiniz. WE RNG serisi çok büyük bir stomp yedikten sonra inanılmaz bir comeback attı RNG. Yani öyle bir maç verdiler ki WE'ye seri kesin 2-0 gibi gözüküyordu ama sonrasında çok net bir şekilde dönmeyi başardı RNG tarafı seriye. 6. günden gene 9. haftanın 6. günü yani cumartesi gününden Bilibili RNG serisi bahsetmiştim. Bilibili Gaming'in RNG'ye gene sıkıntı çıkarmayı becerdiğinden. Yine yaptılar. Özellikle son maç, yani şöyle söyleyeyim, O kadar zor bir noktadan çevirdi ki bu maçı Bilibili Gaming. Rakipte ruh falan vardı yani. Öyle zor bir noktadan çevirdiler ama çevirdiler bir şekilde. Özellikle böyle bir maçı kazanarak playoff'ta hem de böyle bir rakibe karşı kazanarak playoff'a girmek bence çok önemli nokta. Çok büyük özgüven patlaması yaşatır. Normalde yani tek maçlık serilere veya sezon içerisindeki normal serilere ben çok çok takılmam. Ama sezonun son karşılaşması, son serisi, son şampiyona karşı oynuyorsunuz. Son şampiyon 9 maç üst üste kazanarak gelmiş. Karşınızda Soul almış ve siz buna comeback atıyorsunuz. Bu acayip bir motivasyon patlaması yaşatabilir. O yüzden Bilibili Gaming'in playoff'ta millete sıkıntı çıkarmasını bekliyorum. Sadece bu maçın etkisiyle. Diğer serimiz Top Esports ve WE arasında oynanan WE'nin sıkıntı yaşadığı serilerden biriydi. O yüzden çok direnç gösteremediler. Zaten oyuncu değişikliği falan var yani görüyorsunuz. Yedek destekle yani orta koridoru alt koridorda falan oynuyorlar. Neyse yedekte falan oynuyorlar. Şeyin Missing'in sağlık sorunları sebebiyle acilen gönderilmişti bir de adam. Ve son serimiz sezonun da aynı zamanda son serisi oldu. FPX EDG serisi. 3 maçın 3'ü de neredeyse Stomp diyebileceğimiz maçlar. 2-1 oldu Stomp'lar. İkinci maçta aslında çok garip şeyler yaşandı. İkinci maçta Stomp aslında FPX tarafına gidiyormuş gibiydi. Sonra çok yatırımlı bir kule altı yaptılar alt koridorda. Bu olurken üstten kule aldı, ortadan iki kule aldı falan bir anda EDG ve tak diye bir para üstünlüğü. Sonra alt koridorda bir savaş daha para üstünlüğüyle savaşı bir kazandı EDG. Tak diye maçı çevirdi. Bir anda terse stomp oldu. Çok güzel seriydi. Çok güzel maçtı. Özellikle ikinci maç. Kesinlikle izlemenizi tavsiye edeceğim. Yani tek maç seçip izleyeceğim diyorsanız bu maçı izleyin. Çok değişik bir maçtı o yüzden. Çok izlenecek bir maçtı. Tavsiye ederim. Serinin ama sonrasında hem oyuncu değişikliği hem koridorlardan üstünlük sağlayarak Xiaolaohu da girdi ama Xiaolaohu'ya çok iş düşmedi. Doinb içinden geçti maçın. Super Carry Doinb işe devam ediyor. Şimdi gelelim playoff eşleşmelerimize. Playoff eşleşmelerinin iki tanesini değerlendireceğim. Çünkü 3. round haftaya Perşembe günü oynanacak. O yüzden onu gelecek hafta değerlendirme fırsatım olabilir ama şu iki seriyi değerlendirmem gerekiyor. Yani LNG Suning ve WE OMG serilerini değerlendirmem gerekiyor. Açıkçası iki seriye baktığım zaman LNG Suning, yani ne kadar LNG yukarıda bitirmiş olmasına rağmen bence Suning daha iyi bir playoff takımı. Ve ben bu turu atlayacağını düşünüyorum LNG Suning'in LNG'ye karşı. Açıkçası çok da ciddi avantajlı olduğunu düşünüyorum. LNG'nin playoff'ta hiçbir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Alt tarafa gelecek olursak WE'nin hiç fırsat vereceğini düşünmüyorum OMG'ye karşı. Ya çok ciddi bir alışkanlık farkı var bir kere. Hani yetenek farkını, disiplin farkını, oyun becerisi farkını falan filan geçtim. Yani sadece bir farkla bitirirler belki normal sezon ama alışkanlık farkı çok farklı. OMG uzun süredir buralarda değil. Çok büyük bir sürpriz olur benim için OMG'nin bu seriye geçmiş olması.
Öteki serilere gelecek olursak TES'i yenemez bunların ikisi de. Yani RNG'nin de Suning'in de açıkçası şu kadar formda gelen bir TES'i sadece Knight zaten dövüyor milleti. Yenebileceğini düşünmüyorum. Öte yandan WOMG serisinden WE BLG ile Bilibili Gaming'de iyi eşleşen bir takım. Ama Bilibili'nin bu playoff'ta özellikle motivasyon olarak çok üstü olacağını düşünüyorum. Bu motivasyonla gelirlerse, yani o RNG'yi yendikleri gibi oynarlarsa yenerler WE'yi. Ama onu oynayamazlarsa şansa ihtiyaçları var. Çünkü WE gerçekten oturmuş ve iyi bir takım. Onlar da sıkıntı çıkartabilir onlara. Sonrasındaki serileri sonra değerlendireceğim. Beşlilerimi seçmemiştim. Aslında ödüller, sezon takımların notlarından sonra beşlileri seçmek lazım. Önce bireysel ödüllerimi vereyim. Açıkçası MVP ödülümde ve en çok gelişme kaydeden oyuncu ödülümde oy veremedim. 2'ye indirdim. Çünkü hangisine verirsem ayıp olur gibi geldi bana. En çok gelişme kaydeden oyuncu ödülüm Breathe ve Leyan arasında değişir. İkisinden birine oy verirdim. Ama bir oyum olsaydı bilmiyorum hangisine verirdim. Siz benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Çaylak bence kesinlikle Cream. Geldi ve OMG playoff'a soktu. Daha ne istiyorsunuz yani? MVP'de de Knight ve Doinb var. Açıkçası Knight'ın rekor kırarak ve sezonu bu kadar iyi bir şekilde bitirmesi çok da büyük bir recency bias yaratıyor doğal olarak. Ama Doinb'nin yaptıkları bence göz ardı edilmemeli. Doinb bütün sezonu muazzam oynadı. Ve aynı zamanda da takımını birinci bitirtti sezonu. O yüzden MVP bu ikisinden biri olmalı benim gözümde. Şimdi gelelim beşlilerimize. Sezonun beşlileri. Üçüncü beşlimiz Nuguri, Tarzan, Scout, Aiming ve Meiko. Açıkçası burada biraz Scout'ta ufak tefek şüphelerim vardı. Fofo'yu almayı düşünüyordum ama Scout'un EDG'nin başarısına katkısı fazla ve EDG daha yukarıda bitirdi Rare Atom'da ne olursa olsun. O yüzden Scout'u almaya karar verdim. İkinci beşlimizde Breathe, Tian, Doinb, iBoy ve Ming var. Özellikle Breathe'in işte WE'deki sezondaki çıkışında zaten çok önemli bir pay sahibiydi. Tian oynamaya geldi ve oynuyor demiştim. Doinb'yi ikinci beşe koymamın bir sebebi yok. Yani Knight'ı 1'e, Doinb'yi 2'ye koydum. Doinb'yi 1'e, Knight'ı 2'ye de koyabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı değil. Birini bir yere koymam gerekiyordu diye. Sadece bu sebep. Başka hiçbir sebebi yok yani. Nişancı'da iBoy, destekler Ming var. Dediğim gibi RNG kısmında da Ming, Xiaohu'nun temposunu ayak uydurabilen tek oyuncuydu. RNG'nin biraz performans artırması gerekiyor tekrar şampiyon olmak istiyorlarsa. Birinci beşlimizde ise Xiaohu, Leyan, Knight, Viper ve Hang var. Açıkçası bence bu sezon biraz nişancı pozisyonu olarak, nişancı performansı olarak zayıf bir performanstı LPL adına. Daha iyi sezonlar vardı çünkü. Yani Viper mesela geçen mevsim çok daha iyi oynadı. Ve zaten MVP de oldu. Şu anda beşliğe girmesinin sebebi diğerlerinden daha iyi oynamış olması ama en iyi halinde de değildi Viper. Onu da söylemem gerekiyor. Öte yandan iyi bireysel performanslara gelecek olursam LWX sezonun ilk yarısını hiç fena oynamadı. Chris biraz fazla maç kaçırdı aralarda. O yüzden onu dahil edemiyorum.
Flandre'nin çok fazla intlediği maç var. Onları biraz kesseydi Flandre beşlilere girebilirdi. Rare Atom'da ben genel olarak herkesi beğendim. Herkes bence iyi bir sezon oynadı. Beşliğe giremeyen Fofo ve Cube dahil ki Cube'un rolü zaten tamamen bir filler. RNG'de Wei, Cryin ve Gala'nın performansını arttırması lazım. Top Esports adına Karsa'nın biraz bireysel performansını arttırması lazım. Artı üst koridorda istikrar yakalamaları lazım. Öyle bir problemleri var. Bilibili Gaming biraz hataları azalttılar sezonun sonuna doğru ki hataların azalmasıyla birlikte zaten galibiyetler geldi ve playoff yarışında üstlere doğru tırmandılar. Bireysel hataları azaltmaya devam etmeleri gerekiyor. Çünkü hala yapıyorlar. Ama genel olarak kendi standartlarında iyi bir sezon geçirdiklerini söyleyebilirim. WE özellikle bu sezonun bence onlar adına parlayan oyuncusu Breed. Genelde daha önceki mevsimlerde hep işte bütün iş Elk'in üzerine kalırdı. Ama bu mevsim işi Breed götürdü diyebilirim. Çok da iyi bir sezon geçirdi. Playoff'ta da diğer parçalardan da destek almalarını bekliyorum açıkçası. Özellikle Elk'in tekrardan aslında kötü bir sezon geçirmedi Elk ama dediğim gibi bireysel performans olarak en iyi seviyelerinde değildi bu sezon LPL nişancıları. LNG onlar 8. sırada tamamladılar. Tarzan çok iyi bir performans gösterdi sezonun başından sonuna kadar ama sonrası yok. Sezonun başında biraz Ale'den destek alıyordu. Yer yer Icon'dan destek alıyordu. Ama alt koridorun performansı düştükten sonra zaten oyuncu değişikliği de yaptılar alt koridorda. Üst koridorda da birkaç maç Miko'ya oynattılar. Altta işte LP ve Kedaya'ya oynattılar. O istikrarsızlıktan çıkamadı açıkçası LNG tarafı. Suning adına genel olarak çok da iyi bir sezon değildi. Bence bireysel anlamda en iyi oyuncuları hala Huanfeng ve iyi de bir sezon geçirdi. Bence bireysel anlamda. Ama nişancıların şu anda oyuna etkisi geçen mevsimlerden daha az. O yüzden sıkıntı yaşadı Suning tarafı. OMG onların kadrosu gözükmedi. Orada da özellikle Cream'in çok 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 iyi bir performansı vardı. Ama bence bireysel performans olarak herkes seviye atladı. Yani Cold, Able, Aki, New herkes seviye atladı Cream'in gelişiyle beraber. Ama bence en çok seviyeyi de Aki atladı OMG adına. Onlar da bence kendi standartlarında çok iyi bir sezon geçirdiler. Çünkü zaten playoff'a kaldılar. Çok da büyük sürpriz oldu açıkçası. Sezon başında değil yani geçtiğimiz mevsimlerine baktığımız zaman OMG'nin diyelim ve biraz uzun olan LPL sezon sonu karnemizin sonuna gelelim. Siz kendi bireysel ödüllerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü ben özellikle en çok gelişme kaydeden oyuncu ve en değerli oyuncu da arada kaldım. Açıkçası çıkamadım işin içinden. Hangisine oy vereceğim konusunda. Siz de yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.